Evet, son yıllarda ülkemizde aktif bir şekilde faaliyet gösteren TECNO'yu şimdiye kadar genellikle akıllı telefonlarıyla konuk ettim. Hatta hatırlarsanız en son geçtiğimiz ay yeni CAMON 30 serisinin en uygun fiyatlı modelini incelemiştim. Eğer hala izlemeyenleriniz varsa o videonun linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. TECNO'nun akıllı telefonları fiyat performans açısından oldukça güzel cihazlar. Evet, ancak çoğunuzun bilmediği bir şey var. TECNO'nun aslında bilgisayar, kulaklık ve akıllı ev aksesuarları gibi geniş bir ürün portföyü var. Yakında tüm bu ürünleri görmeyi bekliyorum. Bugün de onlardan biri bizimle beraber TECNO Buds 3 kulaklık. Buds 3 şu anda güncel olarak 999 lira civarında, 1000 lira civarında bir fiyat etiketine sahip olmasıyla bütçe dostu bir kulaklık arayanlar için oldukça cazip bir alternatif oluşturuyor. Peki uygun fiyatının yanında bu kulaklığın bize sunduğu başka neler var? Gelin şimdi yakından inceleyelim. Öncelikle siyah ve beyaz renk seçenekleriyle gelen Buds 3 kulaklıklarla aynı renkte bir şarj kılıfı içinde geliyor. Kulaklıkların kendisi de True Wireless Sound kulaklıklarda görmeye alıştığımız saplı tasarımı kullanıyor. Son derece sade, göze batmayan tasarımıyla günlük kullanıma uygunlar diyebilirim. Buds 3 yapı olarak ergonomik ve kulağa iyi oturuyor. Özellikle yürüyüş yaparken veya hafif koşular sırasında ağrıya neden olmuyor ve kulaktan düşme gibi problemler yaratmıyor. Bu arada yürüyüş demişken kulaklıklar IPX5 sertifikasına sahip, yani su ve tere karşı dayanıklı yapıda sporda rahat rahat kullanabilirsiniz ama tabii ki bu havuza girebileceğiniz anlamına gelmiyor bu kulaklıklarla. Dolayısıyla tere ve su sıçramana karşı dayanıklı olduğunu söyleyeyim. Eğer kulak uçlarının kulak kanalınıza tam olarak oturmadığını hissediyorsanız bu arada, şu an mesela bende olduğu gibi TECNO kutuya biri büyük biri küçük olmak üzere iki farklı silikon uç da dahil etmiş. Bu anlamda ekstra masraf yapmanıza gerek kalmıyor. Kendi kulağınıza uygun olan silikon ucu takıp rahat bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Bu arada silikon kılıf, silikon ucun hangisinin size oturduğunu bulmanız önemli çünkü pasif ses izolasyonu sağlayabiliyor ve müziklerden daha fazla ses verimi almanıza imkan tanımasıyla beraber bu seçenek oldukça, bu uygun seçimi yapmanız oldukça önemli. Şimdi kulaklıkları kullanmaya başlamadan önce elbette telefonla eşleştirmeniz lazım. Bu kısım epey basit ve ekstra bir çaba gerektirmiyor. Kulaklıkları şarj kılıfından çıkarttığınız anda eşleştirme moduna giriyor ve telefondan seçerek kolayca eşleştirebiliyorsunuz. Ayrıca eğer telefonunuz da TECNO marka bir telefonsa eşleştirmek için şarj kılıfının kapağını açmanız yeterli. Şarj kılıfını kapağını açtığınız anda bağlantı kurarak sizi TECNO ekosistemine dahil ediyor. Kulaklık bağlanmış oluyor. Bu arada Buds 3 çift bağlantı desteğine sahip. Yani iki cihazınızla aynı anda bağlayabiliyor ve tek dokunuşla aralarında geçiş yapabiliyorsunuz. Ancak ne yazık ki uygulama desteği bulunmuyor. Neyse ki kontrolleri kolay ve özelleştirmek için ayrıca bir uygulama ihtiyaç duymuyorsunuz.
Karşımıza standart olarak alıştığımız kontroller çıkıyor. Tek dokunuş şarkıyı durdurmaya veya devam ettirmeye, işte çift dokunuş önceki ve sonraki şarkıyı geçmeye, biraz uzun bastığınızda da ENC'yi etkinleştirmeye veya aramaya reddetmeye yarıyor. Ses seviyesi ise yukarı aşağı kaydırarak ayarlanıyor. Yani kulaklık üzerinde parmağınızı kaydırdığınızda sesi ayarlayabiliyorsunuz. ENC'den bahsettim. ANC yok bu kulakta. Yani aktif gürültü engelleme özelliği bulunmuyor. Bunun yerine ENC, yani çevre gürültüsü engelleme teknolojisi bu kulakta mevcut. Burada fiyatını göz önüne aldığımızda bunun dahil edilmesi bile takdiri hak ettiğini söylemek lazım. Bilmeyenler için bu arada ENC kulaklık üzerinden yaptığınız görüşmelerde bulunduğunuz ortamlardaki dış sesi bloke ederek görüştüğünüz kişiyle görüştüğünüz kişiye sesinizin daha net ve temiz gitmesini sağlayan bir teknoloji. Yani bir destekliyor sizin sesinizi. Elbette bu teknoloji ANC kadar, yani ANC kadar etkili değil. Ancak gürültüyü yüksek oranda azaltabiliyor telefon görüşmelerinizde. Deneyimlerime göre Buds 3 de bu konuda son derece başarılı. Zaten kulaklıklar kulağa iyi oturduğundan pasif yalıtımı da başarılı şekilde sağlayabiliyor. Ayrıca ENC, ANC'ye göre daha az enerji harcadığından farklı bir avantaja da sahip olduğunu bir dipnot olarak ilave etmiş olayım. Peki enerji dedik, ne kadar pil ömrü var bu kulaklığın? Buds 3 6 saate kadar ortalama bir kullanım ömrü sunuyor diyebilirim. Tabii bu sadece kulakların sunduğu süre. Buna şarj kılıfını dahil edersek bu süre 27-28 saate kadar çıkabiliyor. Yani daha ekleniyor. Böylece toplamda aslında baktığımızda kabaca 35 saatlik bir pil ömrü olduğunu söyleyebilirim. Yani 1000 liralık bir kulaklık için oldukça iyi bir süre bu. Kulaklıkların şarj olması da tam olarak 1,5-2 saat sürüyor. O yüzden acil durumlara karşı kılıfı dolu tutmak en mantıklısı olacaktır. Son olarak gelelim ses kalitesine. Buds 3 10 mm'lik sürücüler ile fiyatına göre iyi diyebileceğim bir sese sahip, ancak ses biraz bas ağırlıklı. Zaten TECNO'nun kendisi de kulaklığı bas severlere özel olarak tasarladığını belirtiyor. Kutu üzerinde de zaten bunu gösteriyor. Ki tüm müzik türlerinde test ettiğimde de yani tüm demeyeyim de hani 3-4 farklı ağırlıklı müzik türünde test ettim. Bunlar arasında tabii ki bazı işte şarkılarda vokalleri veya enstrümanlar bastırsa da genel itibariyle tatmin edici olduğunu bulduğumu söyleyebilirim bas seviyesinin. Ses seviyesi olarak da aynı şekilde çoğu kullanıcıyı memnun edecek yüksekliğe ulaşabiliyor. Yine üstelik en yüksek seviyede çok fazla bozulma veya cızırtı olmuyor. Yani ses seviyesini maksimumda tutmayı seven müzikseverler bu anlamda çok problem yaşamayacaklardır. Telefon görüşmeleri için mikrofonların da iyi çıkardığını söyleyebilirim. Burada biraz önce de söylediğim gibi ENC sayesinde sesiniz karşı tarafa daha net bir şekilde gidebiliyor bu teknolojiyle beraber. Kalite olarak boğuk olmayan ortalama bir mikrofona sahip. Aynı şekilde karşı tarafın sesi de iyi geliyor.
Evet, genel olarak baktığımızda TECNO Buds 3 uygun fiyatlı bir kulaklık arayanlar için tercih edilebilecek alternatifler arasında yer almayı bence hak ediyor. Öyle aman aman özellikler olmasa da 999 lira fiyatını hak eden bir kulaklık olmuş. Ayrıca TECNO marka bir telefonunuzda varsa kolayca ekosisteme dahil edebiliyorsunuz. Onu söylemem lazım. Bu noktada tabii ki seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. Ben Ercan Orlu. Sorularınız varsa her zaman olduğu gibi bekliyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.